Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eymen. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mister Beast'in hapishanesinden kaçış oynuyoruz. O zaman video uzatmadan başlayalım. Evet arkadaşlar, onun kanalına like atıp abone olmadığı, olmadığım için beni böyle hapishaneye tıktı. O yüzden e, ben bu hapishaneden kaçacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu ranzadan çıkalım, uyuyormuş taklidi yapalım. Tamam, arkasına döndük, koş. Koş. mister Beast'in logosu ne şey yarı? Seni peçe. Neyse, şimdi buradan kaçalım. Ha? Bu ya vallahi he. Allahu Ekber. Bismillah. Kırdım lan. Neyse. Şimdi arkadaşlar buradan bir çıkalım. Şöyle arkadaşlar. Evet. Şimdi şu düğmeye basalım. Lan basmayı unuttum. Neyse bir şey olmaz. Sonuçta baştan başlayamıyoruz ya. Şimdi arkadaşlar basalım. Bas. Oha. Zıpladım ama herhalde şey ya. Ben niye kameranın içinde oynuyorum? Şöyle oynasam daha rahat. Or orayı çok büyük yapmış arkadaşlar. O zaman ben şey yapıp geliyorum. Oraya geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an geçmeye başardık. Şimdi arkadaşlar bu şeyin ne, ne diyorum ben ya? Neyse. Şimdi arkadaşlar bu mister Beast herhalde beni görecek. Aha gördü. Arkadaşlar şu tuşa basayım, herhalde kapı açacak. Yakalandım. Yakalandım. mister Beast abi, ben bir daha hapse girmek istemiyorum. Ne olur. Neyse, merdivende yavaşla. mister Beast kilolu muydu arkadaşlar ya? <laughs> Şaka arkadaşlar, mister Beast'e dalga geçme. Neyse arkadaşlar, şimdi şunun üstünden de atlayalım. Şimdi at. Oha ya, karakter ben Roblox Roblox oynamaya oynayamaya mı paslanmışım? Neyse şimdi arkadaşlar şu Van Vala, Valorant evet. Neyse şimdi arkadaşlar şunun içine girelim ve e, herhalde tuvalete düşeceğiz. Kesin bak, çünkü tuvalete benziyor. Kokuyor çünkü. Evet tuvalet. Ama bu Elsa niye her yerden çıkıyor lan? Oy. Midem bulandı, altın tuvalet. O zaman burası da altın. Ne dedim ben? Ya buraya geldiğimde illa oyun, oyun donması mı lazım ya? En sıkıcı kısım bu, yemin ederim. Şimdi arkadaşlar üst tarafa şöyle yapalım. Şuraya da basalım. Evet. Şuraya da evet. Evet, yendik. Şimdi şey yapalım. O bu ne güzel lan. Çok güzel. Ama buradan hızlı gitmemiz lazım.
Oğlum oyun donmasa var ya. Neyse arkadaşlar şimdi e, buradan gidip buradan çıkacağız. İskeletin ağzından derken yanlışlıkla zıpladım, o yüzden öldüm. Şimdi arkadaşlar iskeletin ağzından girdik. Şunu lavlara basmadan gidelim. Oğlum keşke burayı da şey yapsalardı ha. Bismillah. Bas bas. Ee, arkadaşlar gelme. Gel lan adamsan gel. Gelmedi ki enayi. <laughs> Şimdi arkadaşlar şu köşeye hızlıca gideyim. Ben oraya gitsem gelir mi? Yok. Gelmezmiş arkadaşlar, onu anladım. Şimdi arkadaşlar şunun üstünden çıkalım bir. Evet arkadaşlar çıktık ve mister Beast abi geldi. Şuraya tam geldiğinde bas. Ay totosunu kayıp kafasına sürdü. Ay midem bulandı. Lan İlla durup mu basmam lazım ya? Şu an arkamdan biliyor. Şu an gram arkamda. Bak. Şurayı gördüm de şey yapalım. Şöyle. Bak. Takılı kaldı. <laughs> Şimdi arkadaşlar şunların üstünden şey yapalım. Keşke buraya çandır koysalardı. Çandır. Neyse arkadaşlar şimdi şunun üstünden atlayarak bir geçelim. Evet. Geçmeye başardık. Şimdi bu yüzler bedava mı? Dur şu yüz çok pahalı. Ya yüzüme bir şey olmuyor. Oha lan. Kel kaldım. Kel kaldım. O yüzden resetleyeceğim. Hı, tamam. Kel kaldığım için resetledim. iki yüz Robux'a niye ben bu saçma sapan şey vereyim ki cidden arkadaşlar ya. Çok gereksiz bir şey. Oo gelene kadar var ya arkadaşlar akşam olacak resmen. Aha da geldik. Oha Korblox. Ben şu Korblox'u çok istiyorum. Çok havalı duruyor ayakta. Şimdi arkadaşlar şu enerji içeceği içelim. Üf çok hızlandım ayol. Şimdi arkadaşlar şunların üstünden bir atlayalım. Hmm. Oha sarı sarı pembe ne alakalı lan? Mavi mavi pembe olması lazımdı. Neyse insan yapınca böyle yapmak istemiş. Ne yapsın? Ama sarı ile pembe çok uyumsuz olmuş ya. Ne düşüyordum. E şura araları çok büyük yapmışlarken burası ne oldu lan? Geğirdim mi az önce karakterim? <laughs> Neyse arkadaşlar bakalım burada kamera hareket ettirme varmış. Oha dur kamera mı hareket? Oha çok güzelmiş lan. Burayı M F suratı ekleyeceğim artık ama o yüzden kapatacağım. Tamam kapattım. Şimdi arkadaşlar ee, yukarı doğru çıkalım.
Bakalım burada birisi var mı? Yok. Tamam. Şimdi şöyle açalım kapıyı. Evet. Merdiveni bir alalım. Aldık arkadaşlar merdiveni. Cidden eskiden böyle mi oynardık ya? Şimdi arkadaşlar bakın. Uy! Şu bak şu işareti şey yapmam lazım. Şöyle. Dur lan. Olmadı. Ne oldu? Bence tam oldu. Şimdi şunu bir açalım. Ee, he, lan, he, tamam girmeye başladık. Şimdi nereye gireceğiz? Havalandırma derken. Pervane. Of, serinle daha mantıklı ya. Burada boş boş otur. Serinleme daha mantıklı benim için. Of, terlerim aktı be ya. <laughs> Ee, şimdi şöyle dikkatlice. Oğlum ben niye böyle oy- oylaşıyorum ki? Şöyle zıpla gitsin işte. Tamam, şimdi böyle yukarı doğru geçelim. Burada ne var lan? Pinata Dağı. Ne, ne şey, bunu biliyorum, uçuyor. Birisinin vücudu bıçak. Bıçak ne oluyor lan? Birisini mi öldürüyor? Lan he. Şimdi arkadaşlar şuradan zıplayalım derken yanlış. Yo, çiviye değmedim, ölmedim aslında. Tamam. Şimdi şöyle böyle şuradan oraya atlasam yok, olmuyormuş. Şöyle maalesef. Şöyle arkadaşlar ve böyle. Şimdi şu tarafa şöyle gidelim. Şöyle evet. Öyle. Heh, tamam. Oldu arkadaşlar. Şimdi vanaları kapatacağız. Bakalım yedi dakika. Tamam. İyi. İlk önce aşağıdakinden kapatacağım. Sonra şuradakinden, ondan sonra en üsttekinden kapatacağım. Öyle yapacağım. Şimdi en, üst, en üstünden kapatalım. Evet, en üstünden de kapattık. Dikkatlice gidelim. Tamam, dikkatlice gittik. Şöyle, tamam, merdiven çıkalım. Son orada kaldı. İlk baştaki yani. Şunu da kapatalım, bitsin her şey. Evet arkadaşlar, vanalar bitti. Normal şuraya da bak. Arkadaşlar şu taraf var ya. Oradan keşke basarak gitseydik de oradan da şey oluyor. Olmuyor yani. Şimdi şöyle gidelim. Heh. Tamam. Girdik arkadaşlar. Şimdi şuna doğru basalım. Şöyle. Ha tamam oldu. Şimdi arkadaşlar ee, yine havalandırmaya geldik herhalde. Of, en sevdiğim kısım lan burası. Ya sadece zıpla olay bitsin ha. Uf, biraz burası büyükmüş. Ama ben bastım. Bazı oyun bazıları bir ha, adaletsizlik yapıyor.
bir iki üç bir iki üç. Ama bir iki üç dedim ya. Tam zamanında bastım hatta. bir iki üç. Şöyle. Şöyle. Hadi. Heh, tamam. Hadi lan. Ya oğlum ya. Boş boşuna yaptım yemin ederim ya. Üf, can sıkıldı. Canım sıkıldı böyle yapınca. Keşke biraz daha hızlandırsalar şey olsa daha güzel olurdu. Hadi. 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 Lan başım oyun donuyor ya. Neyse arkadaşlar şimdi burayı doğru çıkalım ve şu şuradaki yere atlayacağım. Oh, rahatlıyor lan karakterim. Karakter açık tenli oldu. <laughs> Şimdi yukarı doğru zıplayalım derken zor. Ha tamam, girdik. Şimdi arkadaşlar bakalım nereye doğru düşeceğiz derken Master Chef. <laughs> Master Chef'e bakın arkadaşlar. Oğlum mister Beast sana ne kastıydın lan? Göbekli. Şefcim. Oo. Bazı oyunlarda hata olarak şey var. Normal e, şeyin adını Barry yazıyordu. Chef Barry. Şimdi şunu hızlıca alalım. İnşallah arkamda değildir. Şöyle bas gitsin oğlum. Jimmy. Gelme. Lan gelme gelme. Sen o kadar zayıflatmaya çalışıyorsun. Dur şunun arkasına gitsem bak olacak. Bir dakika şöyle rahatça şey yapabilirim. Gel. Şuraya gel, ben senin ne yapacağımı biliyorum böyle hafiften sağa gideyim. Lan ne güzel baga sokmuştum yemin ederim ya. Şöyle yeniden şey yapalım. Lan bug olmadı. Heh, tamam bak arkadaşlar, bug olunca her şey rahattır. Şöyle vur her, her şey rahatlanacak. Ay yemedi. Ha, şimdi şöyle vuralım. Zaten canı azaldı. Bu son dokunuş. Hadi gel hadi gel, sana kıyamadım hadi. mister Bombastic. Şimdi arkadaşlar şuradan doğru gidelim. Rahmetli Jimmy'yi çok severdim. Şaka şaka. Jimmy'yi seviyorum oğlum. Ama ben olmadığım için beni, beni tutsak etti. Şimdi of of karakterin yakışıklığına oy ne oldu lan karakterime? Karakterime ne oldu? Karakterim cinli mi lan? Neyse her oyunda oluyor zaten. Şimdi arkadaşlar şuradan şuraya doğru çıkalım. Bakalım ne gelecek ve geldik çıkış.
Uf, en sevdiğim yer burası. Lazerler. Şöyle bak, gelmeyecek şekilde yapıyoruz. Ee, şöyle ha. Şöyle bak. Sadece dümdüz dursan hiçbir şey gelmeyecek. Görüyorsunuz. Dümdüz durunuz, yemin ederim size hiçbir şey gelmeyecek. Ama tabii şanssız şanssız arkadaşlarıma şey diyor. Boş ver. <laughs> Master burası neresi lan? Oha! Oha, yemin ederim girdim lan. Oha, nasıl girdim? Yemin ederim arkadaşlar hile değilim. Allah beni çarpsın. O zaman ben böyle taktik yaparak gideyim. He, tamam anladım. Çok buraya geniş yapmışlar. O yüzden geçebiliyoruz ama yine de ben şey yapayım. Hile olmasın. Oyuncu o kadar emek vermiş. O yüzden şey yapacağım. Düşür mü? Düştü. Ay ya. Ay şekerim düştü. <laughs> Şimdi zıplayacak. Şimdi şuraya. O ne şanslı şanssızlık lan. Neyse bir tane daha alırız. Bir şey yapacak bir şey yok. Tabanlar mı lan bu demir demir. Ee, şimdi e, herhalde buraya tam dik koyacağız şekilde. Lan oğlum kamera içimde yapmak da sıkıcı oluyor öyle ya. Şimdi arkadaşlar şunu alalım. Evet aldık. Şöyle dik koyacak şekilde. Hayret. Şimdi şunu alalım. Ondan sonra şuna koyalım. Düşmeden. Ha, düşmeden. Şimdi bunu yeniden alalım. Ona neyse zaten bunu almaya hiç gerek yok. O yüzden buraya koyayım. Hemen yeniden alayım. Önlem için. Gelecek mi? Dur şöyle yapacağım o zaman. Tamam. Lan. Oha, oyunu bug'a yaptım lan. Evet arkadaşlar, oyunu bug'a sokmaya başardık. Neyse arkadaşlar, şimdi bu bilibilim bilibiliyle oynayacağız. Şimdi şuna bir atalım. He, yarı yarı gidiyor herhalde. Yarı can yarı da şey. Şöyle yaklaştığında silah atacak. O yüzden bilerekten şu. Olduğu yerde mi lan bu? Neyse işim kolaylaştı. Yaklaşmadı ya. Oğlum bu yürüyor mu lan cidden? He he, baga soktuk. Neyse hadi ben gelim yanına ağlama. Şöyle atalım.
Şöyle. Evet arkadaşlar, attık şöyle. Oğlum dışarıdan bıdı bıdı sesler geliyor ya. Oğlum Mister Beast sen koşuyor mu lan? Neyse, bu kafayı yedi. O Sıfat kaç kaç kaç. Hmm, ilk önce kameraya bir dedikodu yapayım. Bu hapishanenin <laughs> neyse şimdi kaçalım. Şimdi bindik lan. Yallah Arabistan hadi. Heh, silah çektim, nasıl hemen gidiyor. Vallahi sanki su lan, su basmış. Oha çok güzel lan. Neyse arkadaşlar, kaç dakika olmuş? on beş dakika, tamam. Lan beni niye orada indirmiyorsun, burada indiriyorsun? Ayı ya. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.